Merhaba, ben Selin Koldaş. Bugün denge üzerine bir akış yapacağız. Sağ sol tarafımız nasıl, nasıl hissediyoruz? Günlük yaşamda basışımız nasıl? Sağ sola yönelik. Rahat bir duruşta, ayakta, ayaklar yere köklü, ayaklar hafifçe açık. Ayak tabanının zeminle olan temasını hissedin. Ayak parmaklarınızı görün, ayak tabanınızı fark edin. Ayak parmak aralarınızı açın. Ayak parmak aralarınızı açarak yere yayın. Sonra topukları biraz kaldır, ayak parmaklarını kaldır. Küçük küçük hareketler içinde ayak parmakları nasıl zemine konumlanıyor fark et. Gidiş gelişlerde bel kavisini ekstra arttırma. İç bacakları birbirine doğru çalıştır. Omuzlarını rahat bırak. Yine o bütünlüğü koru bedende. Nefes al, nefes ver. Eller rahat, serbest olsun. Omuzlar birazcık geriye, köprücük kemiklerini aç. Kürek kemiklerini arkada çalıştır. Tüm beden hareketten etkilensin. Öne, geriye doğru, yukarı, aşağı doğru hareket esnasında o bedenin dengesini fark et. Beden sağa ya da sola doğru gitmek istiyor mu? Doğrudan öne ya da arkaya gitmek istiyor mu? Fark et. Bacaklar aktifleşmeye başladığında yukarıya doğru bir uzama hissi bul. Sonra yavaş yavaş gel, ayaklarını kökle yere doğru. Ayak parmak aralarını aç, yay yere. Ayakların birbiriyle olan o paralel ilişkisini fark et. Ellerini kalça kemiklerine doğru koy. Nefes al ver. Bedeni biraz öne, biraz geriye, biraz sağa, biraz sola hareket ettir. Olduğun yerde küçük küçük daireler. Bunları yaparken ayağın zemine temasını biraz daha kuvvetlendirmeye çalış. Diğer tarafa daire. Olduğun alan içine yerleşip ayak tabanlarından köklendikçe baş tepesinden de uza. Yavaş yavaş gel sabitliğe. Dizleri biraz büyük, bacakları biraz düzelt. Dizleri biraz büyük, bacakları biraz düzelt. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Hafifçe üst bacakları da hissederek kal burada. Dizlerin çok hafif bükülü görülmeyecek bir şekilde sağ dizini kendine doğru çek. Belki hemen bacak, ayak aşağı indi. Belki yukarıda tutuyorsun. Dengeyi kaybedersen kaybet, sonra tekrar bulmaya çalış. Sol ayağını kökle yere, sol ayağın dört köşesini yere bas, sağ dizini biraz daha yükseltmeye çalış. Derin nefes al ver, uza yukarıya. Derin nefes al ver. Sol bacaktaki çaba nasıl? Sol ayağın zemine köklenişi nasıl? Ayağın dört köşesini de yere basabiliyor musun? Sürekli dikkatin bir sağa, bir sola, öne arkaya mı kayıyor? Ayakla zemini vakumladığını düşünüp kendini yükseltebilir misin? Yavaşça sağ ayağını indir yere. İki tarafı hisset. Dizlerin hafif de olsa bükülü. Sağ ayağı kökledin. Sol dizini çek.
Belki dengeyi kaybedip bırakacaksın. Belki burada kalıyorsun. Omurgan uzun. Sol dizini kendine doğru çektikçe sağ ayaktaki çaba nasıl? Dokunuş, tutuş nasıl? Zemini kavrayış nasıl? Fark et. Sağ üst bacak kasların nasıl? Sol diz yükselsin yukarıya. Kalça şeklini bozmuyor. Belki küçük küçük hareketlerle dengeyi bozmaya çalış, tekrar bulmaya çalış. Biraz daha diz göğüse, sağ ayağı biraz daha kökle, omurgadan uza. Karnı, kaburgaları hafifçe toparla. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Yavaşça indir ayağı yere doğru. Derin nefes. Topuklarını kaldır. İleride hareketsiz bir noktaya bak. İç bacakları birbirine çalıştır. Topuklar sağa sola dağılmıyor. Her şeyi birbirine doğru toparlıyorsun. Bir denge içinde kal. Karnı, kalçayı toparladın. Omurganı uzattın. Ayak bileklerinde, ayak parmak uçlarında, parmak köklerindeki çaba nasıl? Derin nefes al, nefes ver. Bir topuğu indir, bir topuğu kaldır. Bir topuğu indir, bir topuğu kaldır. Arka bacak kaslarını hisset, üst bacak kaslarını fark et. İki tarafın farkındalığı içinde tekrar iki topuğu kaldır. Burada hissiyat nasıl? Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Yavaşça indir. Sağ ayağını hafif kaldır, indir. Sol ayağı hafif kaldır, indir. Sağ ayağı kaldır, indir. Sol ayağı kaldır, indir. Ayakların zeminle olan temasını yine arttır. Gözleri kapat, hisset biraz. Kolları bırak, avuçlar ileriye, omuzlar rahat. Derin nefes. Dizler hafif bükülü, bedenini sağa sola öne arkaya tekrar hareketlendir. Küçük hareketler içinde o içerideki hareketsizliği de fark etmene izin ver. Ellerini yumuşat, omuzlarını yumuşat. Ayaklarla zemine bas. İyice sağ ayakla bas, iyice sol ayakla bas. İyice sağ ayakla bas, iyice sol ayakla bas. Sağ ayak, sol ayak. Gözlerini yavaşça aç ve sağ ayağı kökle, sol ayağı kökle. Şimdi ayaklarını küçük küçük yerden uzaklaştırıyorsun. Bir sağ, bir sol, nefes al, nefes ver. Şimdi dizleri bükerek biraz, ayakların zeminle olan temasını arttırarak o hareket içinde yine hareketsizliği de görmene izin ver. İki ayak tabanı yere doğru bastın. Sağ dizini kendine doğru çek. Ellerle sağ dizi tut. Sol ayak baş parmak kökünü bas yere. Derin nefes al, nefes ver. Sol ayaktan köklen, uza. Sağ elinle sağ dizini sağ tarafa açıp sol kolu yükselt yukarıya. Derin nefes, sağ dizi yükselt. Sol ayağa bas. Sol ayak parmaklarını hisset. Topuğunu, ayak iç ve dış kavisini fark et. Yavaşça gel ortaya. Bırak kolları ve bacakları. Salla, silkele.
Ayaklar köklü. Sol dizini çek, dizini göğsüne doğru çektiğinde ellerle kavra. Nefes al ver, sağ ayaktaki duruşun nasıl? Ayak parmak köklerin nasıl? İç ve dış topuk nasıl fark et. Ayak kavisin belirginleşirken diz yukarıya, sol elle dizini tut. Doğrudan sağ kolu kaldır. Bir denge, belki dengeyi kaybedip tekrar bulacaksın. Nefes al. Ver nefesi. Dengede zorlanırsan yanında hep bir şey tutup gerektiğinde tamamen dengeyi bulduğunda bırakabilirsin. Nefes al ver. Yavaşça bacağı toparla ortaya. Her şeyi bırak. Salla kolları, bacakları. İki tarafını hisset. Omuzlarını geriye doğru sar. Eller rahat. Gözlerini kapat. Ayak tabanlarının zeminle olan temasını arttır. Günlük yaşamda da mümkün olduğunca ayağın dört köşesine zemine dokun. Ayak kavislerini belirginleştir. Dizlerinden destek almak yerine kaslardan destek alarak güvenli bir şekilde kullan bacakları. Nefesinle kal. Yavaşça gözlerini aç. Teşekkür ederim.